Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizinle birlikte G T A beş oynayacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hemen çıkartalım. Hızlıca davranalım. Şöyle şöyle bas, yavaş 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 yavaş. Hiç beklemek yok arkadaşlar. Sadece ileri gideceğiz. Doğru. İleriye doğru. Git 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 git. Tamam, bu bize olur. Hemen basıyoruz arkadaşlar arkada. Bas. Ama ben bir painkiller yazayım. Painkiller. Arkadaşlar painkiller ölümsüzlük veriyor. Love, Love Europe, Love Europe'da polislerden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Eğer böyle yazarsanız olmaz. Bunu büyük yazmanız lazım böyle. Neyse, çok abartı, çok konuştuk. Hadi oynayalım. Hadi. Bakın şuna çarp. Abone toplamak çekti ya. Da çek arabanı. Arkadaşlar bu Batman arabası gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu her şeyi kırabiliyor. Arabaları yokuştan arabaları aşağı fırlatabiliyor. Bakın dediğim. Orası bizim garaj değil mi lan? Yok yok, orası bizim garaj. Bizim garajımız orijinal. Bakın arkadaşlar uçuyor uçuyor. <clears throat> Açacak. Bakar mısınız? Adam dünyaya kaçtı. Yani öyle böyle. Arkadaşlar bu arada bazen bunu, bazen bunu hilesiz oynuyorum, bazen hileli oynuyorum işte. Arkadaşlar polis, polis arabasına vursanız var ya, şey oluyor. Arabaya çarpıyorsunuz, araba patlıyor. Çünkü o kadar bak araba patladı ben size. Yani öyle böyle değil, öyle böyle değil. Arkadaşlar bu arada geçen gün geçen gün size söylemiştim G T A beş oynayacağız diye. Bakın şimdi karşınızda işte. Uuu, arkadaşlar bu arada bu ikinci videom. Abone ve like, like atmayı unutmayın kesinlikle. Kesinlikle unutmayın. Baksanıza oğlum.
Kadın öldü, Allah rahmetle.
Fuck this shit.
Oha! Araba fena kırıldı. Bakın şimdi.
Say I'm a disgrace to society.
Bak bir şey yapalım. Tamam. Oha!
Come on, move.
Oh my god. İki dakikamız kalmış oyunumuzun bitmesine. Şey bas bas bas. Arkadaşlar böyle istediğimiz kadar çıkartabiliyoruz. Ay. Bak gelin. Gelin. Geliyorsunuz ya. Geliyorsunuz.
Hey, look out for fools like me. You know what? Fuck this.
Hadi çarp artık. Oğlum bir şey olmuyor adamlara ha.
Just what I need.
Anca böyle yapar. İşte. Arabaya ne oldu lan?
Don't make no fucking sense.
Adam gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Mal. Lan bütün herkes adamlara bak. Sen gel. Bunu sen istedin işte. İşte bunu almak istedi. Adamlar gelmiyor ki.
Man, look the fuck out. People say I'm a disgrace to society.
Vallahi fena olmuşlar ha, ben size diyeyim. Anlamıştır ya.
That's a little right there.
Ama bu kesilir. Geliyor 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 geliyor. Oğlum hiç polis yok mu? Geliyor.
Keep lane, dog.
Çarp şunu artık. Arkadaşlar burada bir şey yapamıyorlar cidden. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın kesinlikle. Çarp çarp.
That's crazy. I got your plates. Oh my God! I'm killed! You suck.
Oo, arabanın üstünden atladım abi. Şaka mı bu? Arkadaşlar bakın uçtuk, yemin ederim uçtuk. Şimdi biz burada kaldık. Kalmadık. Tabii ki de karşımıza. Sana bir çarpayım dostum. Seni şöyle gidiyorum. Ne lan bunların hepsi? <laughs> Arabaya bak. Lan.
Lan çık, halkımı hasta etmeyin ya. Ya zaten yarıştım arkadaşlar. Çarp şuna bir oy. Bak şeylerde polis var. Abi. Şekil.
Hey, move, fool!
Peki zaten üstünde sinirlik var. Senle uğraş. Adam çoktan ölmüştür. Oğlum ben ne yaptım lan?
Oh, too close!
Öyle mi? elli altı dakika.
Out of the way, man! Hey, let's go, fool! Shit, that was close.
Bakın şimdi. Bak.
Police activity.
Bak şimdi. Bak. Ay vuramadım. Şuna vurayım. Bakın arkadaşlar. Böyle işte. İşte bana bulaşmayacaksınız oğlum. Bulaşmayacaksınız. İşte bana bulaşmayacaksınız oğlum. Bulaşmayacaksınız.
Hey, I ain't got time for this crap.
Yok bulamadım.
Hey, move, fool!
Geldim arkadaşlar. Oğlum biz öldük mü? Of, of. Al işte. Arkadaşlar yakında kuralları kuralları G T A beşte kuralları uyuma videosu çekeriz arkadaşlar. Şu tarafa geliyorlar. Arkadaşlar video bu kadar da görüşürüz.